Sayın sekiz projemiz var. beşi eğitim yüksek öğretim projesi, üçü de sosyal sektöre ait olmak üzere. Toplam proje tutarımız üç yüz kırk üç milyon e, lira e, ve projelerin önceki yıllar harcaması yüz on iki milyon sekiz yüz on bin lira. Toplam yıl ödeneğimiz iki yüz yedi milyon lira. Dönem sonu itibariyle yetmiş iki milyon beş yüz on dört bin lira harcanmış durumda. Nakdi gerçekleşme yüzde elli dört oranında, fizik gerçekleşme yüzde otuz üç oranında e, gerçekleşmiş durumda. Gelen ödenek miktarımız da yüz sekiz milyon yüz on dört bin lira civarında. Bu sekiz projenin detayı şu şekilde Sayın Valim. Ee, büyük onarım, birinci projem, Büyük Onarım Projesi, İktisadi ve İdari Bilimler Fakültemizin, e, belki toplu olarak sekiz projeyi burada görüyoruz ama tek tek e, bahsedeceğim. Bir sonraki slayta geçebilirsiniz. İktisadi İdari Bilimler Fakültemizin güçlendirmesi vardı. E, geçen seneden kalan bir projeydi. Bu projede, Büyük Onarım Projesi'nde aslında büyük oranda ilerleme sağlandı ama bu projeye Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'muzun da Tepebaşı kampüsümüzdeki onun güçlendirmesi de eklenmiş durumda. Aslında bir sene e, civarında oldu İktisadi İdari Bilimler Fakültemize başlayalı. sekiz yüz günlük bir e, aslında öngörü varken kısa sürede bunu bitirdik. Çünkü e, İktisadi İdari Bilimler'de iki fakültemizin öğrencileri vardı ve bunları e, güçlendirmeye başlayınca başka yerlere taşımıştık. Hızlıca bir eğitim öğretim içerisinde binayı güçlendirmekle alakalı süreci hızlı takip ettik. yüzde doksanlık aslında fiziki gerçekleşme İktisadi İdari Bilimler'de oluşmuştu ama Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu da buraya dahil edilince biraz gerçekleşmemiş, gerçekleşmemiz düşmüş olarak görünüyor. E, iki bin, e, e, program yılı ödeneğimiz yetmiş milyon lira. E, bu e, yıl içerisinde yirmi iki milyon sekiz yüz altmış yedi bin lira harcamış olduk. Nakdi gerçekleşmemiz yüzde kırk, fiziki gerçekleşmemiz yüzde altmış oranında. İnşallah Ağustos'un on beşinde İktisadi İdari Bilimler Fakültemizi güçlendirmesini tamamlayıp öğrencimizi yerleştirebileceğimiz bir hale getireceğiz. Sonra da Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'muzun güçlendirmesine önümüzdeki eğitim öğretim için başlayacağız. Bir sonraki slaytta e, bizim İktisadi İdari Bilimler Fakültemizin son hali görünüyor. Biraz pencereleri küçüldü, biraz bundan dolayı öğrenci ve öğretim üyeleri şikayeti var ama sonuçta güçlendirmenin gerekleri yapılmış oldu. İkinci projemiz kampüs altyapı projesi.